Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğlenmene bak. Yani bugünün ikinci videosunu yayınlıyoruz. Yanımda yine İlyas var. Bugün challenge gelmeyecek. İlyas, söz sende.
Ne diyeceğim?
Ne dedi?
Arkadaşlar demin bayağı bir sorun yaşadık. Ben
Evet, İlyas video çeksin dedik ama çekemedik. İlyas'ın bilgisayarı çöktü, kaldırmıyor. Şimdi İlyas challenge İlyas'ın.
ama yarın ben çekeceğim. Çünkü sadece biz bugün bayağı bir video çektim.
Yarın İlyas çekecek.
Ya bu ben size bugünkü videonun hepsini ben çektim. Kerem'e attık.
Emin misin? Ben çektim İlyas.
Montajladık falan. Aha şaka.
Tamam, hadi devam. İlyas
Ya ben bugün bayağı bir video çektim ama yüklemeyi beceremedim.
oyna İlyas, oyna oyna, hadi konuşma.
Ben oyundayım zaten.
Tamam, ben de oyundayım.
Ve bayağı bir büyüdüm. 482.
Bugün niye challenge çekmiyorsun diyenler olabilir. Haftada 2-3 kere challenge gelecek değil mi İlyas?
Evet.
Challenge her gün sıkar. Challenge Türkiye diye illa challenge çekeceğiz diye bir şey yok.
Yani ya çalıştırıyor ya.
Bu arada facecam'le çekiyorum arkadaşlar. İlyas'ın facecam'i yok. Niye? İlyas uzakta. İlyas'la Skype'tan bağlantı koyup İlyas'ınkini sola, benimkini sağa koyamıyoruz. O zaman da benim kamera çalışmıyor. Bu arada öldük sizle konuşurken böyle böyle yapa yapa. Evet, devam ediyoruz. Evet. Şu mesajları ben bir kapatayım ya, dur.
Bak aga neyin havasını yaşıyor? Neredesin aga, sana yem getiririm.
Ben öyle takılıyoruz.
Abi sen
Eğlenmene bak yoldaş. Bizim ölümümüze bakma.
yani team miyiz yoksa değil miyiz team?
Takımız. İstersen böyle bir challenge tarzı bir şey yaparız yarın. Takım olmadan gireriz. Ne oldu lan az önce? Arkadaşlar gördünüz, az önce öyle saçma bir şey oldu ki İlyas kanalda bakarsın sen de. Editte.
Ne oldu?
Hayvan gibi karışık bir şey oldu.
Ne oldu?
Lag'dan artık öldük.
O anladım ben Keremcim, anladım.
FPS öldü.
Aa! Öldüm.
Öldü, gördük. Bir
Ve Kerem acı biber yiyeceğiz. Dünyanın en acı biberi.
hayır, cezalı değil ki bu. O yarın da.
Ben dünyanın ben yiyeceğim Kerem, ben.
Tamam. Ama ben rahatım, sıkıntı yok. Uyuyarak oynayacağım arkadaşlar.
Aha. Çünkü arkadaşlar çaktırmayın. Çünkü asla yenilmeyeceğim.
Ben yemeyeceğim şimdi. Videodan önce öyle bir şey mi konuştuk İlyas?
<laughs> Şaka yaptım aga.
Çocuk aga demesen.
Aga sen
Bak sansür koymak zorunda kalıyorum ha.
Efe.
Efe ne be?
Ay, Kerem sen yoksun, öldün. Ben şimdi geldim.
Yaşıyorum ki ben.
Hadi demin az kalsın bilgisayarım çöküyordu. Son anda toparladım vallahi de. O yemekler var. Ham ham.
Hayır, yemek yok. No no.
Kerem'e bak. Ne ne. Ben öldüm.
Ya memlekette böyle bir şey var, çocuk var, tamam mı? Küçük birinin kardeşi işte, Amerika'dan gelmişler. Habire no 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 yapıp yapıp duruyor mübarek.
FFA 7'deyim ben. Sen de oradasın değil mi?
Yani bak senle yakınız şu an.
Benim adım ne biliyor musun?
Ne?
DSG ama skinime bak. Arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar skinim bu.
Bu ne?
Bilmem.
Besleyeyim mi?
Besle. Oraya atma. Dur dur dur. Dostlar dur seni yemeyeyim. Dur Kerem dur. Kaç. Kaç.
Direkt sana yem oldum.
O da güzel bir taktik. Kerem çabuk gel. Çok büyük bir, burada büyük adamlar var.
Bekle. TP olma yok mu lan bunda? TP olmak istiyorum.
TP adam belki vardır. Ha?
Aha çok komikti İlyas.
Belki vardır. Gerçekten Kerem sen oyunda mısın?
Şimdi oyundayım.
Hı. Hemen gel aga, burada çok büyük bir adam var.
Adam orta, benim durduğum yerde öyle bir adam var ki geçemiyorum ki adamı.
Bir.
İlyas.
Kerem!
Özür dileriz arkadaşlar. Az önce bir ses şeyi oldu. İlyas'ın odasına baskın yapıldı. Evet.
Ne bastı ne bastı ha.
Ha, baskın.
Kardeşim tarafından.
Kardeşim konuşabiliyor muydu İlyas?
Çeviriyor.
Biraz sesin çok kötü geliyor arkadaşlar. Kardeşim konuşabiliyor falan diyordu da.
Şimdi nasıl?
Şu anda biraz daha iyi. Arkadaşlar için daha önemli de.
Şimdi
Biraz daha iyi herhalde.
Kerem!
Heh.
Ne kadar büyüdüm haberin var mı?
Kaçıncısın?
Bilmem. Of! Aa Kerem çabuk benim yanıma gel.
Yakınız zaten. Çabuk sen gel.
Abi ben çok büyüğüm, nasıl geleyim?
Yaklaş.
800.
Geliyorum.
Kerem bana gelirsen sana bir sürü yemek atarım.
Geliyormuş, tamam mısın?
Abi bu kız beni öldürür. Ve Kerem bugün hap moda çekelim mi?
O mu?
Bir kez daha.
Bir kez daha derken çekemedim sabbayımı.
Aynen çekemedim.
Arkadaşlar hub'ı dalıyoruz arkadaşlar. Ya 10 dakikayı rahat rahat geçirtiyoruz yani, öyle diyelim size, değil mi?
Yani bir de biz Bandicam'den çekiyoruz.
Aa DSG.
Öldüm ben ya.
Ben de öldüm, yan yanaydık.
Aa, yemek ya.
Kaç dakika olmuş? Evet. 5-6 dakikayı geçiyor arkadaş.
5-6 dakika mı? Arkadaşlar bugün biz 16 saat video çekeceğiz.
Kendisi çekecek. Kendi hayrına konuşuyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani bugünkü videoların desek daha doğru olur. Yarın ne gelsin İlyas?
Yarın Habbo çekeceğiz. Evet.
Ay, Agar Z ve Agario da çekeceğiz arkadaşlar yarın.
Habbo. İlyas çekecek. Benim çekeceğim videolar, yani İlyas'la ortak çekeceğimiz videolar Habbo'yla Agarze olacak. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Ay videoyu duraklatmışım lan. Dur bekliyor. Ha, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.